Bakanım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İstanbul Ticaret Üniversitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı açılış törenine katıldı.
Geleceğin Türkiye'sinde bilgi ve beceri uygulama yetkinliği yüksek insanların yetiştirilmesi bizim öncelikli hedefimizdir.
Açılışta konuşma yapan Bakan Bolat, Türkiye olarak ekonomimizin büyümesi son yirmi bir yılda tam beş katı oldu. iki yüz otuz milyar dolar milli gelirden bir trilyon iki yüz milyar dolara yükseldik. üç bin altı yüz dolar kişi başına milli gelirden de on üç bin üç yüz dolara yükseldik. Bu yıl yıl sonunda on beş bin dolarlık kişi başı milli gelire ulaşabileceğiz dedi.
Tabii Türkiye olarak ekonomimizin büyümesi e, son yirmi yılda, yirmi bir yılda tam beş katı oldu değerli arkadaşlar. iki yüz otuz milyar dolar milli gelirden bir trilyon iki yüz milyar dolara yükseldik. E, üç bin altı yüz dolar kişi başına milli gelirden de on üç bin üç yüz dolara yükseldik. Bu yıl Allah izin verirse yıl sonunda on dört bin hatta on beş bin dolarlık kişi başı milli gelire ulaşabileceğiz. Yılda ortalama son yirmi bir yılda beş virgül dört oranında büyüdük ee, ve dünyadaki ortalama yüzde üç nokta sekizden çok daha hızlı bir aşama büyüme kaydettik. İhracatımız çok önemli. Ee, mal ihracatında yedi buçuk kat artışla otuz altı milyar dolardan iki yüz altmış iki milyar dolar yıllık ihracata yükseldik. Çok teşekkür ederim.